Selamun aleyküm. Vallahi karar veremedim bugün. Aşağı inecektim. Çok sıcak hava.
20 demişti.
Aşırı bir sıcak var.
18 dedi.
Cesaret edemedim. Dedim yemek yapayım ben en iyisi. Bir karnıyarık uydurayım. Bu uydurma karnıyarık. Soğanla kıymayı kavuruyorum. İçine de domates doğrayacağım. Biraz salça, baharatlarını. Niye uyduruk diyorum? Geçen hafta aldığım patlıcanlar yamuk yumuktu. Bir tane topaktı. Kızartma yaparım diye almıştım. Ama kızarttım bunları ikiye bölerek yamukluklarını düzelttim. Onun için hani böyle kalem gibi olması lazım ya. Dedim bu sefer böyle yapalım. Az bir kıyma vardı, ayrı ayırdım. Onu çıkardım, dedim kavrulsun soğanla. Melemen bitmiş. Melemene baktım arkalarda var mı diye. Bitirmişiz solunu demek ki. En son açtık. Aynen dediğim gibi bu da kırmızı domates 25'ten verilir mi? İyi olmayan domates. Çoğunun ortası da bembeyaz çıktı. Şunlar bir yumuşamış zaten. Kahvaltıya doğruyorduk ya. Ucuz olun etin yahnisi gara olur diye büyüklerimiz derdi ya. Çok da doğru söylerlermiş. Acık salça koyarım. Bunları da tat versin. Çok sıcak. Bilmiyorum kaçta çıkarım aşağıya, bir inmem lazım ama bayağı bir sıcak yaptı hava. Müthiş. Cesaret edemedim bugün. Dün bak cesaret edip te diyorum ya, hızımı alamamışım. Nereden nereye gittim. Böyle ezik büzük. Adam domatesini enayi mi 70'e 80'e veriyor. Biz de 25'e bulduk diye seviniyoruz. Tabii ki arızalı. Şans işte ya, şans. Olsun, içine güzel bir sos olur. Niye olmasın? Has bir domates. Has has. <laughs> Ay. Bunu da attım mı kaynasın. Küçük tenceremi yaptım ben de yine her zamanki gibi kavurmamı. Kapattım ki soğan güzel şöyle harıl olsun, dur yanmasın diye. Oh, mis gibi koktu vallahi. Yanında da başka bir şey yapmayacağım. Bize yetiyor bir türlü. Bazen yanına pirinç bulgur yapıyoruz ama bugün yapmayacağım. Esra isterse yaparız. İstemez, o da benim gibi. Bir türlü varsa bir türlü yiyoruz. Şöyle suya tutayım da elimi. Geçen arkadaş yazmış, yumurtayı kırdın ellerin yumurta oldu. Yumurta olacak tabii. Gidip de ben o odada oynamıyorum. Mutfakta normaldir. Bak tuzu tutuyorum, tuz olacak. Ben elimle dökmeye alışkınım. Kaşıkla ayar yapamıyorum. Ne yapayım? Elimle koydum mu, pazarda da kendim tartıya koydum mu bir kilo bir şey alacaksam tam geliyor. Abla diyorlar hayret her seferinde. Dedim hayret değil. Kekik koyarım ben. Kıyma tarzına hep kekik atarım. Karabiber zaten atılır. Pul biber zaten atılır. <laughs> Ama bunların hangisi acı? Yeşil biberim kalmamış. Onu da doğranır. Azıcık da salça atayım kaşığın ucuyla. Çok da şey olmasın. Domates zaten şey yapacak. Biraz kapatayım ağzını. Ölsün. Yanık koktu ya. Nereden koktu? Bu da hep muşmula olmuş.
Şöyle dibine oturtturayım tencerenin. Bak domates elledim. Domates olacak elim. Bazen takılıyorlar herhalde. Hani yumurtalı kaldı. Yumurtalı eli. Ya mutfaktayım ben. Yumurtalı olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Mutfaktan çıktım mı? Ya mutfaktan çıkarsın, o yumurtalı ellerinle üstüne başına ellersin. Takılmamak lazım. Mutfak yani sonuçta. Bugün uydurma karnıyarık diyeyim, ne yapayım? Krem gibi her zaman olmuyor işte patlıcanlar. Çünkü kızartmalık seçtiğim için bende kabahat. Hatta içlerini çıkarttım, böyle kenarına koydum. Pişsin yemek gibi. Bayağı da sertmiş içleri, biliyor musunuz? Bakmayın. Ya tabii orada pazarda satıyorlar. Karnıyarıklık var, kızartmalık var. Her türlüsü var. Ben ne yaptım? En uygunundan seçtim göya. Kızartmalık seçtim. Yenmez mi? Yenir. Ya misafirin gelse tabii ki bu şekilde yapamazsın. Adam gibi patlıcanla yaparsın karnıyarığını, değil mi? Ayıp olur o zaman. Çok da güzel oldu. Çok da güzel oldu. Bana göre, size göre bilemem. Her şeyi yerinde, domatesi, soğanı bol. Salçalı su koyacağım içine. Kapaklayacağım, pişsin. Vitamin. Patlıcanlı yemek işte. Doğrasan da yapabilirsin bunu. Geçen yaptım çünkü ben köfte gibi aralarına fırına koydum da. O yüzden dedim bugün böyle yapayım.
Her yemek yaptığımda da göstermiyorum tabii. Çünkü zaten vakit olmuyor. 60 oluyoruz video bazen. Mesela dün akşam çorbam çok güzeldi, bitti. Yunus bırakmamış. Yemiş sonunda. Anne diyor keşke sarımsak da koysaydım buna diyor. Uydurma yaptım ya. Demek ki paça çorbası gibi mi oldu ne? Dolu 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 dolu. Yusuf bayılır buna, bayılır. Kıyma ya. Geçen dün yaptık, 3 tane köfteyi yuttu. Biraz iştah olmuyor ama şunu da bir çorbaya dibinde kaldı. Bak bir çorbaya kullanırım ben bunu. Soğan var içinde, domates var. Ne çorba çeşitlerimiz var biliyor musunuz? Bizim bilmediğimiz, yani benim bilmediğim o kadar çeşit var ki. Her şeyden çorba yapıyorlar Anadolu'da. Ne vardı ki Anadolu'da eskiden? İki erişte onu kesiyorlardı. Kavurma oluyordu evlerinde, kışlık yapıyorlardı ya. Bu Anadolu'da yaşayanlar için söylüyorum. Ankara, İstanbul'da yaşayanlar için değil. Hep duyduğum için. Ama ben hemen örnek alıyorum onları. Çok da güzel çorba yapıyorlarmış. Şöyle sıcak sudan koyayım. Demek ki emek veriyorlardı, el emeği oluyordu. Yarın pazar var. Bugün insek ne olacak? Domates alamayız. Yarın kurulur, bugün çarşamba. Patlıcanlar iyi pişsin, o yüzden atıyorum suyun hepsini. Hadi gitsin. Hadi bismillah. Bunun ne çorbası yapsam? Düşünüyorum şimdi, düşünüyorum ben. Dünden beri çorba şey oldu bende. Böyle çorba içeyim, çorba içeyim. Bunun üstüne suyu ekleyeyim. Yağı da var, şeyi de var. Ne yapabilirim? Değişik bir çorba yapayım.
Yeşil mercimek koyayım biraz. Bu da çok küçük olur ama Yunus da seviyor benim yaptığım uydurma çorbaları çocuk. Bayılıyor. O küçük gelir. Kavga ederiz, çorba kavgası yaparız. Şu daha iyi. Şunu şuna dökeyim. Hadi bismillah. Bunu suda koyarım. Onun içine dökerim yine. Biraz. Bizim buralarda ben yaz kış demem paça çorbasına. Hani bazıları yazın yemez, kışın yer ya. <coughs> Yaz kış demem de bizim buralarda yok. Şehriye atayım acık. Arpa şehriye. Acık. Acık pirinç atayım. Bu ince bulgur, bu olmaz. Azıcık bulgur atayım. Bizim kırmızı mercimeğimiz varmış. Azıcık kırmızı mercimek, yeşil mercimek. Neyi varsa karıştırıyorum, bak görüyorsunuz. <clears throat> Esmer bulgur atmışım. Biraz da beyaz bulgur atayım. <laughs> Hoş olsun. Biraz yeşil mercimek. Tamam, o tamam. Bakayım ne kadar oldu. Şöyle bir avuç oldu. Neyini çoğaltayım biraz. <clears throat> Kırmızı mercimeğini çoğaltayım, değil mi? <clears throat> Evet, kırmızı mercimeğini çoğaltayım biraz. O koyuluk verir.
Yeter. Yıkamaya alayım. Şuradan. Oo, bayağı olmuş. Olsun. Bayağı da oldu. Bu seferkine de kuru fasulye atacağım içine. Dünküne nohut atmıştım. Böyle. Şunu kısayım. Şuradan yine az olur o su. Kaynasın, salacağım. Al sana bir tencere çorba işte. Tamam. Çok mu oldu acaba? Yok. İyi. Yer değiştireyim. Onu kıstım, açarım. Çabuk kaynasın. Bunu kısayım yavaş yavaş. Her zaman kısacaksın kaynadıktan sonra bütün yemek şeylerini. Lezzeti daha buharda. Ne tecrübesi bu? Yıllar tecrübesi mutfakta olduğumuz için. Hani har ateşte hiçbir şey pişirmeyeceğim. Ben kaynamadan atıyorum. Kaynasın hep birlikte. Bakarım yağına, az gelirse üstüne nane yakarım yağıyla. Çünkü yağ az gelebilir. Tencereyi büyüttüm ya. Gelmeyebilir. Gelebilir. Üstüne nane ile güzel olmaz mı? Çok da güzel olur. Neyin kapağıymış ya? Onun kapağı.
Mis gibi vallahi. Süper. Çocuğa süt ayırdık da buraya biraz iyice soğusun diye bıraktık. Bugün sütümüz geldi 2 hafta sonra. Bir damlacık da mayamız vardı. Vallahi tencerede mayaladık, fırına koyduk. Bugün de bir kerelik. Dedim böyle deneyelim Esra, bugün de tencerede olsun. Kavanozlara hiç dökmeyelim. Çok az mayamız vardı. Ay dün 2 tas içtim vallahi. Öyle uydurma yaptım. Yine tencerenin dibinde azıcık bir yoku kalmıştı kavurmanın yağsıyla. Hemen onda yaptım ya, bir lezzetli oldu. Demek Yunus onun için dedi. Sarımsak da atsaydım paça gibi oldu demek ki tadı. <clears throat> Görüşürüz tekrardan. Ben yine dayanamadım, göstereyim dedim karnıyarığı. Görüyorsun ne kadar bol. Allah bol bereket versin. Bu yarına da yeter bize. Yarın büyük ihtimalle yemek yapmayız. Kapatayım ağzını. Altını kıstım. Çorbamı da bir göstereyim. Gördünüz evde ne varsa kuru yiyecek. Haşlanmış fasulye, nohut. Ne arzu ediyorsanız, seviyorsanız çok da güzel oluyor. Eskiden dediğim gibi köylerde ne oluyormuş? Kavurma yapıyorlarmış. Ondan bir damlacık ne varsa uyduruyorlarmış işte. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben de çıkayım balkona. Azıcık oturayım. Yemeklerimi bekleyeyim. Ama bir kaynasın da öyle gideyim. Şey var benim burada bak. Ekmek çekeceğim daha makinede. Blender'da yani, makine derken. Blender'da ekmeğimi çekeyim de. Bakayım buzluktan çıkarttım bunları. Heh, olmuş tam. Tam kıvamında. Çekerim onları. Ondan sonracıma da ne yaparım? Şu temiz yağlı bir. Bilmiyorum nereye çekiyorum. Ben de bilmiyorum. Bunlar sabunlanacak. Domates doğradım sadece tahtamda. Buradan kaldırıyorum. Yoksa burada çürür. O bana ders oldu daha önceki yıllar. Kendinize iyi bakın. Diyeceksiniz ne yaptın? Evdeki günlüğü yaptım. Yani evde kahvaltımı çektim bugün. Akşam yemeğimi. Biz iki öğün yemek yiyoruz zaten. Siz de öylesinizdir. Geç kalkınca çalışan Olsak sabah ayrı, öğlen ayrı, akşam da acıkırsın. Ama geç kalkıyoruz. Öğlen yemeğimiz öğlene yetişiyor. Hem sabah kahvaltısı hem öğlen. Bir öğünde kârlık yapıyoruz ya. <laughs> Bazıları öyle demeli bana. <laughs> Yok canım, acıktık mı yiyoruz yani. Allah'a emanet olun. Aşağı inersem yine çekerim, olmadı yarın atarım, ne yapayım. Ama hiç keyfim yok. Hiç inesim yok bugün. Mutfağa da girdim, hepten nefessiz kaldım. Ay, tahtamı düşürdüm tahtama. Sağa sola gide gele tahtamı düşürdüm. Şimdi bekleyeceğim ben bunun başını mecburen taşar. Kısacağım çorbayı. Ona göre çıkacağım mutfaktan o pişinceye kadar. Hadi Allah'a emanet olun.